Can Uzun nerenin oyuncusu? Frankfurt'un oyuncusu. Can Uzun'un piyasa değeri ne?
45 milyon euro.
45 milyon euro.
Evet.
Şimdi ben Frankfurt Başkanı olarak 45 milyon euro bedeli olan bir oyuncuya sana gönderiyorum milli takımına. Sen benim 45 milyon euroluk forvet bölgesinde oynayan oyuncumu 45 milyon euroluk benim değerim bu arkadaşlar. Bakın Frankfurt da kimsenin babasının malı değil. Nasıl Galatasaray değil, Fenerbahçe, Beşiktaş değil. Frankfurt da kimsenin babasının malı değil. Ben 45 milyon euroluk oyuncumu aldım. Senin haberin bile yokken senin milli takımına yolladım. 45 milyon euro değerle. Senin haberin yoktu ben getirmeden önce bu arkadaşı. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Ben Frankfurt'un başkanı olsam <clears throat> derim ki madem siz 45 milyon euro değeri olan gencecik çocuk milli takımı, Türk milli takımını seçmesine rağmen sağ açık pozisyonunda veyahut da sol açık pozisyonunda oynayan Kerem'i oynatmayıp benim 45 milyon euroluk oyuncumu oynatmayıp Kerem'i oynatıyorsanız ben bu oyuncumu milli takıma yollamıyorum derim. Niye? Şimdi bir dakika. Ben beyinsiz bir adam değilim. Ben başka bir kulübün antrenörü olsam ve Can Uzun'u alacak olsam ben derim ki ya bu, tamam Can Uzun burada oynuyordu abi. Abi milli takıma dönüyorum bakıyorum abi. Sağ açığı oynatıyorlar, bu adamı santrafor oynatmıyorlar derim. Anladın mı ne demek istediğimi?